Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir canlar. Öncelikle yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden canlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Bu açılımı, bugünkü videoyu süper teşekkür satın alan ruhtaşlarım için yapıyorum. Emeğe verdiğiniz saygıdan ötürü kanala katkıda bulunduğunuz için ben öncelikle sizlere de çok teşekkür ediyorum. Her birinizi çok seviyorum. Ama bir alma verme dengesi var ortada. Alma verme dengesini ben de sizler adına sağlamak için yeni ay ile birlikte, biliyorsunuz pazartesi günü bir yeni ay gerçekleşecek Yengeç Burcu'nda. Yeni ay ile birlikte yeni bir konsepte merhaba diyeceğiz biz de kanal olarak. Süper teşekkür satın alan ruhtaşlarım için her videonun sonunda kartlarımdan birer kart seçeceğim. Sırf onları niyet alarak birer kart alıp o kartların enerjilerini aktaracağım. Bize ne verecek size aktaracağım. Şimdi bugün bu videoyu hem duyurusunu yapmak için çekiyorum hem de son bir ay katkıda bulunan ruhtaşlarım için niyet alarak birer kart alıp başlayacağım. Ama ayrı video çekmeyeceğim bundan sonra. Her açılımın sonunda süper teşekkür satın alanlar olursa onların enerjisine niyet alarak birer kart çekip onlara da mesajlarını buradan aktaracağım. Böyle bir uygulamaya geçmeye karar verdim. Alma verme dengemizi sağlamamız açısından. Ben katkılarınız için tekrar çok teşekkür ediyorum buradan. Yüreğiniz dert görmesin. Bakalım bize enerjiler neyi verecekmiş? Ben hemen niyetimi alıp başlıyorum canlar. Denge dedi bize. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir dedi. Bir denge meleğinden bahsetti. Bir yeryüzü meleğinden bahsetti. Çok güzel bir enerjidir. Devam edelim. Aynı zamanda Yay burcunun kartıdır. Denge kartı.
Bazı şeylerin dengeleneceği, düzene gireceği bize anlatılıyor. Kitaba bak dedi. Şu anda sorunuz ne olursa olsun cevabı bir kitapta bulacaksınız. <clears throat> Bulduğunuz kelimeler aradığınız içgörüyü getirecektir dedi. Herkesin kendince sevdiği bir kitabı vardır mutlaka. Bir kitap seçin canlar. İçinizden hangi kitap geliyorsa o anda <clears throat> <clears throat> enerjiniz sizi hangi kitaba çekecek bir bakın bakalım. Sonra o kitaptan rastgele bir sayfa açın ve kelimelere bakın bakalım size neyi anlatacak. Böyle bir mesaj var burada. Aradığınız cevap o kitabın içinde dedi. Ben aracı olup aktarmış olayım. Gerisi sizde. Pası size attım. <laughs> Gerisini siz halledersiniz. O cevabı mutlaka bulacaksınızdır. Ne arzuluyorsun dedi. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler dedi. İçinize bir dönün bakalım. Gerçekten ne istiyorsunuz? <clears throat> Gerçekten istediğiniz şeyi gözünüzde imgeleyin ve sanki olmuş gibi düşünün ve bu enerjiyi hayatınıza çekin. Zaten aradığınız, arzuladığınız şey konusunda net olursanız sistem de sizin ne istediğinizi o denli net anlayacaktır ve size onu verecektir. Onun için kararsızlık çalıştırmamanız gerekiyor. Net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor dedi. Gerekirse yazın. Ufak bir kağıda yazın ve bir kenara koyun. Altına da bir tarih atın. Sonra onu unutun ama. Üstünde durmayın. Diledikten sonra onu emanet edin oraya ve orada dursun, nereye koyacaksanız artık. Yarın bir gün bir olay yaşarsanız <clears throat> işte o zaman oradaki dileğinizi bir çıkarın, bir bakın bakalım. Ne zaman ne dilemişsiniz ve ne zaman gerçekleşmiş. Onun için burada <clears throat> imgelemekten bahsediyor.
Ama bunu çok doğru şekliyle yapmaktan bahsediyor. Çünkü net olunsun diyor. Çok karar değiştiriliyor bazen diyor. O zaman çok karar değiştirilirse sistem de evren de şaşırır. Bir öyle istiyor, bir böyle istiyor. Yani biz de şaşırıyoruz ondan sonra diyor. Onun için bir içine dönsün. Bir kendinle yüzleşsin, kalbinle yüzleşsin. Zihninle hem fikir olsun kalbi, bize ne arzuladığını net bir şekilde aktarsın. Gerisini de bize bıraksın dedi. Burada zaten bir yeryüzü meleğinden bahsetti. Bir ışık işçisi zaten sezgileri de çok kuvvetlidir. Yeryüzüne belli bir amaç için gönderilmiştir. Yeryüzünde dengeyi kurması, oluşturması için gönderilmiştir. Ama öncelikle kendi içindeki dengeyi oluşturacak ki görevini yaparken de dengeyi oluşturabilsin. Önce kendi netleşsin, ne arzuladığını net bir şekilde bize aktarsın. Gerekiyorsa yazsın dedi bize. Ve aradığı bir cevap var dedi. <clears throat> Kitaba baksın dedi. Şu anda sorunuz ne olursa olsun cevabı bir kitapta bulacaksınız. Bulduğunuz kelimeler aradığınız içgörüyü getirecektir dedi. Belki de netleşmenizi sağlayacaktır. Bir bakın bakalım. Yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdilik mesajınız bu kadar canlar. Buna dair bu tarz bir şey bundan sonra her açılım videosunun sonunda süper teşekkür satın alan ruhtaşlarım için yapacağım. Günün mesajını alacağım ve bize ne aktardığını sizinle paylaşacağım. Böylelikle biz de alma verme dengemizi kendi aramızda korumuş olacağız. Umarım siz de böylelikle bu yeni konseptten memnun kalırsınız. Çünkü bana çok fazla talep geldi. Süper teşekkür satın alanlar için bir ayrıcalık olabilir mi diye. Neden olmasın? Tabii ki olabilir. Çok da mantıklı geldi. Onun için böyle bir uygulamaya geçmeye karar verdim. Umarım siz de bundan memnun olursunuz. Her açılımın en sonunda yapacağım. Çünkü öncelikle kolektif açılımları yapıyorum. Herkese hitap eden, çünkü her biriniz çok kıymetlisiniz benim için. Bütün abonelerim öyle. Ama işte o ayrıcalığı gösterenlere ben de bir ayrıcalık göstererek her açılımın sonunda birer kartla o günün mesajını size ileteceğim canlar.
Ben şimdilik veda ediyorum. Bir sonraki açılımda yeni konseptimizle birlikte, yeni ayın enerjisiyle, yeniliklerle birlikte başlarız. O zamana kadar kendi kuzey ay düğümünüzde, kendi akışınızda ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalabilirsiniz inşallah. Burada akan mesajlarla ilgili bakın bakalım <clears throat> kitap size ne söyleyecek. Arzuladığınız şeyde netleşin ve postalayın, fırlatın. <laughs> Ondan sonra gerisini de bize bıraksınlar dedi. Böyle bir mesaj aldık bu sefer. Bir sonraki açılımda tekrar mesajımızı alırız. Bu bugüne kadar süper teşekkür satın alan bütün ruhtaşlarıma gelsin. Bundan sonra kolektif açılımların peşinden de devam ederiz. Tekrar görüşene dek hoşça kalın canlar.